Bu videoda başka oyunları Minecraft'a ekledim ve bazı oyunları Minecraft oynamak daha zevkli oldu. Eklediğim ilk oyunda Subway Surfers. Herhalde oynamayan yoktur ama ben bunu Minecraft'ta oynuyorum. Bir sinematikle başladık ve güvenlik görevlisi nerede? Tren geliyor. Ayrıca buradan da tren geliyor. Şu an neler yaşıyoruz biz? Alt tarafta gördüğünüz gibi skorum ve param var. Altınları da toplayacağım. Ne işime yarayacak bilmiyorum şu anda. Özellik geliştirebiliyor muyuz acaba? Subway Surfers'ta gerçekten çok yüksek rekorlarım var ve Minecraft'ta da bunu yapabileceğime inanıyorum. Acaba özel güçler de var mı? Onları merak etmeye başladım. Sadece altın mı toplayacağız? Ve iki tane tren geliyor. Hop, altından kaydım. Ne oluyor? Shift'e bastığımda kayarak ilerleyebiliyoruz. Ayrıca trenlerin gelme sırasında orijinaldeki gibi yapmışlar. <laughs> Bunu sevmeye başladım. Ama arkamızdan niye Thomas geliyor derken kaza yaptım. Şu anlık on beş bin skor yaptık ve marketi bayağı bir merak ediyorum. Markette birkaç tane özellik satılıyor ve bu özellikleri gerçek oyundaki gibi yükseltebiliyoruz. Tabii şu an hiçbirine param yetmediği için geri dönüyorum ve yeni bir tura başlayalım. Şu anda odaklandım, dikkatimi topladım ve on beş bin skorunu geçmem lazım. Yani kendi rekorumu. Eğer ki siz de oynuyorsanız skorunuzu yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, kendime bakarken öldüm gene. Bu sefer cidden daha dikkatli olacağım. Kendime bakmamam lazım. Çünkü kendime baktığım anda kaza yapıyorum. Ve mıknatısı da bulduk sonunda. Mıknatısı olduğu için hızlıca altınları toplayabiliyoruz. Ve şu an gerçekten normal Subway Surfers'tan hiçbir farkı yok diyebilirim. Ve öyle bir yere geldim ki tren gelmiyor karşıdan. Dümdüz yolda ilerliyorum. Tamam, böyle olursa çok rahat kazanırız. Ama burada bug var. İki tane trenin arasına sıkıştım. Birkaç dakika sonra. Bu arada bir tane roket buldum. Rokette garip gözüksem de yirmi binlere kadar geldik. Ama roketten düşünce trenin önüne atmasaydı iyiydi ya. Neyse, ben kendi rekorumu kırdım. Ve özellikler neredeyse birebir. O yüzden puanım on üzerinden sekiz. Bu arada sıradaki oyun için Chrome X'i beklerken seksen iki bin yapıp rekorumu tekrardan kırdım. Kolaydı. Sıradaki oyunda League of Legends. Ve evet, Chrome X'e bir ve bir atacağız.
Sonunda beni F P S dışı bir oyuna çağırdın, teşekkür ediyorum.
Ee, zaten bunda F P S oynayacağız.
Olsun, en azından MOBA.
Hangi karakter main'im bilmiyorum ama sıraya katıl bakalım.
Katıldım. Umarım main'ime oyunu eklemişlerdir.
Bir dakika lan, biz niye aynı yerdeyiz?
Takım o nasıl oldu ya bu?
Bir dakika, takım seçmemiz gerekiyor. Tamam, ben mavi takımdan devam o zaman. Ayrıca envanterini açtığında karakter seçim ekranı geliyor. Neyi seçsem acaba? Bence Lee Sin seçmeliyim. Ve o nasıl yani? <laughs> Karakterim Lee Sin'e dönüştü. Ve alt tarafta da karakterimin özelliklerini görebiliyorum. Mesela Q attığımda karşıya doğru top gibi bir şey atıyorum. Bayağıdır LoL oynamıyorum, öyle bakmayın bana. Sen ne seçeceksin?
Ya sekiz yüz K.
Ve oyun başlıyor. Hazır mısın?
Hazırım hazırım. sekiz yüz K bu oyuna hazır.
Bayağı güzel yapmışlar bu arada.
Kulelerin çıkma animasyonu falan da var.
Geldim mi bakalım koridora diyecektim. Oha, minyonlar var.
Ne, ne olmasını bekliyordun?
Ama baya baya birbirlerine saldırmadan sadece bize geliyorlar, fark ettin mi?
Harbiden niye birbirlerine saldırmıyor bunlar?
<laughs> Şu an farm yapmak çok zor.
Şu farmı da alayım geleceğim, dur.
Farmdan para kazanabiliyor musun? Son vuruş Falan yapamıyorum ben.
Bana para falan gelmiyor. Ne yapıyorsun? Yere vuruyor adam.
Şu an <laughs> özelliklerimi anlamaya çalışıyorum. Susar mısın? Gel bakalım buraya. Aynen. O bir dakika, ultim de açık. Kaçma, kaçma, kaçma.
Hayır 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 hayır.
Oğlum şu an ne yaşanıyor?
Neredesin? Beynim yandı.
<laughs> Benim de beynim yandı. Evet, izleyenlerin de beyni yandı yüksek ihtimalle.
Gel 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 gel.
Q'ların hiçbirini kaçırmadım neredeyse. Oh hayır.
Ulti atamadım.
Ben de ne yapıyor diye bakıyorum.
Gelme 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 gelme. Gel kule altı gel. Gel dive at.
Yok yani o tarz şeyler için daha çok gencim. Bu arada benim canım asla gitmiyor fark ettiysen.
Can doldurmam var çünkü.
Tam minyonları indirdim, gel bakalım buraya. Şöyle ultilesem seni ne yapabilirsin ki? Ah, envanteri açtım. Bir daha açtım. Sen de açıyor musun arada envanter yanlışlıkla?
Ben full açıyorum. Az önce ulti atacaktım. Hortum tutturdum, envantere tıklamışım.
Bu arada ben skill'leri hala da doğru düzgün çözemedim. Yani iki kere falan basmak gerekiyor ama gel buraya. Gel buraya. Yumruklarımla indireceğim seni. Ah hayır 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 hayır.
Gel gel gel.
Ben sadece seni kesmeye uğraşıyorum bu arada. Farmları niye almaya çalışıyorsun ki?
Amacım farm olmak değil. Yasuo oynuyorum, ne yapayım? Farm olmadan ben bir hiçim.
Hayır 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 hayır.
Soruyor Keton.
Hayır oğlum, envanteri niye açıp duruyorum ben, kafayı yiyeceğim.
Aha ben de envanter açtım.
<laughs> Şu an iki tane kolsuz savaşıyor gerçekten.
Harbiden ya.
Tutuştur. Üzerine nasıl atacağım?
Aa.
Aha attım. Gel buraya.
Hayır.
Kaçacak yerin kalmadı.
Hayır. Hayır. Sıçra.
Kaçma.
Ya hayır.
İşte bu. Canım bile gitmedi neredeyse.
Yasuo hiç güzel değilmiş. Bir tur daha oynayalım farklı hero'larla ama.
Tamam, başka bir şey denerim. Onda da yenerim seni. O zaman sıradaki tura geçelim. Ezreal aldım ve çok havalı duruyorum bence. Bakalım karşımızdaki kuş ne almış? Elindeki asa nedir öyle?
Lux aldım Lux. Gel minyonları boş verelim, direkt kavga.
Tamam gel. Direkt seni indireyim aşağı. Oh! Az stunladı beni.
Lan niye patlatamadım?
E, tuşum var ya hani, hani öyle şeyler var.
Bu arada Ezreal da çok sinir bozucu.
Şöyle uzaktan birkaç tane tuttursam W artı Q kombosuyla beraber seni bir indirsem aşağı. Ha hayır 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 hayır. Sen beni çalıdayken görebiliyor musun?
Görebiliyorum hem de çok komik. Bu tip ne abi? <laughs> Dur dur bak ben de gireceğim.
Gerçekten gizlilik yüz. Hop gel bakalım buraya. <laughs> Ha ulti ulti zamanı.
Ya vuruyor adam.
Let's go.
Abi ben de ulti attım ya. Canın kaç?
beş yüz canım kaldı. Daha üstüne bariyerim de vardı bu arada. Yani hiçbir şekilde kazanamazdın zaten.
Ya ben orada sıçramı boşluğa atmasaydım ultini dodge'layabilirdim.
<laughs> Bu arada kaç puan veriyorsun?
Ya bak ne gülüyorsun? on puan veriyorum ve bay bay.
Hayır dur. Ne kadar kazansam da ölüm ekranını görmüş oldum ve puanım on üzerinden dokuz. Sıradaki oyunumuz da FNAF. Geçenlerde yayında FNAF biri bitirmiştim ve çok kolay olmuştu tahmin edebileceğiniz gibi. Bu sefer de Minecraft'ta pizzacıya gidelim bakalım. Gazete küpürüyle başladık. Yani her zamanki gibi. Ve saat on ikide işbaşı yaptık. Telefonumuz çalıyor klasik olarak. Hemen bunu susturuyorum. Ve susturduğumuz gibi başarım aldık. Şu ana kadar FNAF'ta bu adamın ne dediğini dinlemeyenler bir yazabilir mi yoruma? Neyse zaten ilk gün olduğu için çok fazla animatronik gelmeyecek. O yüzden rahatız. O sırada şurada Freddy'nin burnuna dokunsak ses geliyor aynen. Bu tarz başarımlar olması gerçekten güzel olmuş. Ayrıca Q tuşuna bastığımızda kameralara bakabiliyoruz. Burada animatronikler var ve Foxy'nin yerine geldik. Acaba bunlara oyundaki gibi anlık olarak bakabiliyor muyuz? Neyse birazcık saatin geçmesini bekleyeceğim. Bataryayı çok harcamak istemiyorum. doksan üç kalmış şimdiden. Kelimenin tam anlamıyla hiçbir şey yapmadan oldu bu. Bir dakika lan, müzik Çalmaya başladı. Herhangi bir şey yok. Aa, umarım ölmem ya. Hala da çalmaya devam ediyor ve herhangi biri de gelmedi. Yani F NAF'ı çok bilmiyorum. Ama F NAF'ı bilmiyor olmam kaybedeceğim anlamını taşımıyor. Hemen kameralara tekrardan bakıyorum ve hiçbiri harekete geçmedi şimdiye kadar. Umarım elimizdeki kameralar bozuk değildir. iki bin yıl sonra. Biri eksildi buradan. Geliyor galiba. Hangisinin eksildiğini bile bilmiyorum. Hemen kameralara bakıyorum ve merhabalar yakışıklı oğluşum. Kameraların bozuk olmamasına sevindim. Ve şu anda saat gece üç oldu. Ayrıca Chica da harekete geçmiş. İkisi birden geliyor aynı anda. Arkadaşlar sakin olabilir miyiz? Burada hepinize yetecek güvenlik görevlisi yok. Tam olarak neredeler bilmiyorum. Aha, ikisi de buradaymış. Daha ilk günden gerilmeye başladım. Foxy de dışarıya çıkmaya başlamış ve alo. Şu an çok garip şeyler oluyor. İki tarafa da hızlı hızlı bakmam lazım. Sesler geliyor şu an, bu normal mi? Foxy daha da yaklaşmaya başladı. Oğlum niye ilk günden bu kadar herkes üzerime doğru geliyor? Hayır hayır hayır. Uf. Son anda. Kameraya baktığımda Chica tam olarak burada. Ve yeni başarım da aldık. Foxy yerine geri dönmüş. O yüzden kapıyı açabilirim artık. Saat beş, hadi altı olsun artık, bitsin şu çile. Hemen kameraya bakıyorum tekrardan. Chica hareket etmiyor pek fazla. İlk gelenlerden biri olacağını düşünüyordum. Ama ilk gün gelmiyor sanırım. Ve yirmi dört bataryam kaldı. Bence çok rahat halledebiliriz ilk günü. Ve sonunda saat altı oldu. Yani birazcık streslenmiş olsam da kolaydı. Ve benim de puanım on üzerinden dokuz. Sıradaki oyunumuzda P U B G. Şu anda bekleme lobisi gibi bir yerdeyiz ve oyunu başlat dediğimizde bizi uçağın içine attı. Evet. Kitabın içinden de atlamak istediğimiz yere atlayabiliyoruz. Tamam, buraya atlayalım ve sen ciddisin şu anda. Daha aşağı inmedim. Aşağıdan ateş eden insanlar var. Nasıl yani? Şu eve girsek, silah alsak bir iki tane. Aynen. Ne ara indiler de silahlandılar bilmiyorum ama birkaç tane daha silah ihtiyacımız var bence bizim. Ve garip bir şekilde sandık bulamıyorum. Ha tamam, burada varmış. Az önceki düşmanları buradan göremiyorum. Galiba benim peşimi bıraktılar ve aşağı inmem gerekiyor. Çünkü hala çantamız veya kaskımız bile yok. Aha, burada bir tane çanta var. Ve çantayı giydikten sonra envanterimiz de büyüdü. Hala da bu binadan çıkamadık ve eşya toplamaya devam ediyorum. Bence diğerlerini bulmamız gerekiyor acilen. Onlardan da güzel lootlar toplayabiliriz. Tabii ne olur ne olmaz diye dikkatli davranmam gerekiyor. Az önce tam olarak şuradan ateş etmişti ve yer değiştirmiş. Burada ne varmış peki? Oo, fazladan silahımız var ama mermisi yok. Buraya baktığımda da kaskımız çıktı. İkinci seviye kask ee, çok kötü duruyor. Bu arada silahın tutuşunu falan arttıran şeyler var ama bunları kullanamıyoruz nedense. O yüzden tabancayla devam edeceğim. Alan daralacak mı bilmiyorum ama yeni silahımı buldum. Ve artık birini görürsem onu çok rahat indirebilirim. Bu arada üçüncü seviye zırhımız da var. Şu anda maçı kazandık diyebilirim ve tipim çok kötü duruyor ya. Neyse, alan daralmadan tam buradan ortalara doğru gidelim. Belki şurada araç vardır bir tane. Araç varsa işimiz daha da kolaylaşacak. Bunca zamandır yoldayım ama biriyle bile karşılaşmadım. Bakalım köprüde kempleyen birileri var mı? Dikkatli olmam gerekiyor derken silah sesi duydum. Aha, biri var burada. Gel bakalım.
Bir tane daha ve beş para kazandık. Abi adam iki saat ölmedi gerçekten. Orada biri daha var. Oo, çok iyi vuruyor. Şuradan gizlice vurabilir miyim onu? Oğlum çıktığım gibi ateş ediyorlar bu arada. <laughs> Ama bu maçı kazanacağız. Ne olursa olsun. Şöyle bir kendime medkit basayım hemen. Yani nedense şu anda medkit'i kullanamıyorum. Bunu da içiyormuş gibi yapıyor ama içmiyor. Yani öyle bekliyorum. Hadi artık. Ve oyunda şu anda kaç kişi olduğunu görememek gerçekten sinir bozucu olsa da rakiplerimiz çok zor. Aha, haritada bir tane kırmızı nokta gördüm. Tam olarak burada bir yerde olması gerekiyor. Ve bir dakika, ben seni görmedim. Nasıl ateş ediyorsun? Gel buraya. Oğlum çok zor lan bunlar. Hani silahların spreyine alışamadım. Neredeyse her binanın yanında bir tane düşman olabiliyor bu arada. Beni görmeden saldırıyorlar. Aha, buradasın. Hadi. Duramıyorum. Mermim bitti. Hayır. Hayır, ölemem. Abi dalga mı geçiyorsun? Yarım kalp canım kaldı. Tamam. Kaskı var. Çok tehlikeli adama benziyor ama öldürdüm. Artık şu canı kendime basabilir miyim? Sağ tıklıyorum. Herhangi bir şey olmuyor. Yarım kalp canım kaldı. Biri şu anda tükürse öleceğim diyecektim. Evet, canım arttı. Ama beklediğimden daha az arttı. Bakalım köprünün orada birileri var mı diyeceğim. Biri ateş ediyor. Aha, tam karşıda. Keşke dürbünüm olsaydı. Göremiyorum ki doğru düzgün. Ve at mı? Ne alaka at? At ne yapıyor burada? Bir dakika, bu at değil. Araba, yani burada araba çıkabiliyor ya normalde. Bunu at yapmışlar. Çok saçma değil mi bu? Peki seni arabayla, yani atla ezebilir miyim? Ezemiyorum ama öldürüyorum beni. Bu haksızlık değil mi ama? Tamam, ağrı kesiciyi hemen şurada içiyorum o gelmeden. Şu an üç kalp canım var ve seni öldürebileceğimi düşünüyorum. Ama ben seni görmüyorum. Nasıl saldırabiliyorum bana ya? Oh, hayır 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 hayır. Şu an burada ölemem. Bak oradan nasıl izliyor beni. Bir tane kafana artık öl ama. Kaskın falan da yok. Neyse, atımı alıp buradan gidiyorum. Zaten alan da daralmadı hala da. Hayır, burada biri daha varmış. Oha, iki vuruşta öldürdü beni. Ne kadar talihsizce ölmüş olsam da gayet zevkliydi. Daha çok oynasaydım alan da daralacaktı tabii ki de. Ama orayı göremeden öldüm. Neyse, puanım on üzerinden yedi. Sıradaki oyunumuzu ben de bilmiyorum. Tam karşımızda LoL'de yenmiş olduğum bir kuş var. Bakalım onunla konuştuğumuzda bize ne diyecek? Oğlum ben seni LoL'de yenmedim mi? Ne yapıyorsun burada?
Boş ver şimdi LoL'ü falan, geç şuranın içine.
Beni mi gömüyorsun? Geçtim. Ne oldu? Ne yapıyorsun?
Tek seni değil beraber gömüleceğiz.
Lan a Lan ne oluyor? Nereye düşüyorum lan ben? Aa, başım nereye çarptım ben? Ne oluyor lan? Neredeyim ben? Alo? Sesimi duyan var mı? Buradaki sarı duvar kağıtları da ne anlama geliyor bilmiyorum. Yorumlara yazsanıza. Ayrıca tam başladığımız yerde biri sanırım bize selam vermek istemiş. Ama asıl kafamdaki soru işareti Cronlex nerede? Bir dakika lan. Sesler geliyor. Oğlum Cronlex'i bulmam lazım. Nereye düştüm ben? Harbiden korkmaya başladım. Sen ne yapıyorsun lan burada? Oğlum niye bana bakıyorsun? Konuşsana.
LoL'ü falan geç şuranın içine.
Ne? Bir dakika, ne dedin? Az önce dünyadayken Gö gömücü mü?
Gömücü.
Az önce dünyada söylediklerini
Boş ver şimdi LoL'ü falan, geç şuranın içine.
benim kafam karışmaya başladı ve burada...
Tek seni değil beraber gömüleceğiz.
Oğlum sen iyi misin? Aa, boynu kırılmaya başlıyor. Oo!
Ne oluyor lan? Aa, kafayı yiyeceğim, bu ne? Aa, hayır hayır Kronex. Bu nasıl oluyor lan? Yeniden doğ dediğimde buradan kaçamazsın diyor. Merhaba.
Boş ver şimdi LoL'ü falan, geç şuranın içine.
Ben gerçekten aklımı yitirmek üzereyim şu anda. Beni takip etmeye devam edecek misin? Çünkü beni az önce öldürdü Kronex ve nerede olduğunu bulmam lazım. Sen gerçek değilsin.
Toprak bulmak lazım.
Toprak bulmak lazım mı? Gerçekten bu adam kafayı yedirecek bana. Tamam, burası çok karanlık. Yüksek ihtimalle başımızı derde sokacak yer burası olmalı. Ve buradan Kronex'e çıktık. Merhaba.
Kuş kafası abi.
Ya kuş kafası diyor. Oğlum seni öldüremiyor mu? Az önce geldim beni öldürdün. İlginç bir şekilde beni takip etmeyi bıraktı bu arada. Şimdi burayı keşfetmemiz lazım. Ve tekrardan o ilginç ses gelmeye başladı. Şimdi tek başıma olmak da istemiyorum.
Mert, Mert, Mert!
Açık. Oh! Lan ne oluyor? Bir dakika, sen gerçek Kronex misin? Bir dakika dur.
Mert, sen, sensin değil mi? Mert.
Sen gerçek misin?
Oğlum sabahtan beri seni arıyorum. Neredesin? Sen gerçek misin? Nasıl bir soru ya?
Sesi duydun mu?
Duydum, sabahtan beri böyle sesler duyuyorum. Seni arıyorum sabahtan beri. Neredesin sen?
Az önce seni gördüm ve canavara dönüşüp beni yedin.
Nasıl yani?
Yani bayağı anlattığım gibi selektör falan mı atmam lazım anlaman için? Daha nasıl anlatabilirim?
Memur bey, o ben <laughs> değildim oğlum. Ne alaka? Ben ilk kez buluyorum seni.
Kayıttan izlersin o zaman beni nasıl öldürdüğünü sana. Şu an pek güvenemiyorum.
Bak yine geldi. Yine sesler geliyor. Gelme gelme yeter.
Lan ne sesi geliyor? Bekle. Oğlum koşamıyorum. Nereye gittin gene ya? El fenerini açıyorum. Kronex. Oğlum çok karanlık burası. Nereye kay... Ne oluyor lan? Bu kim? Bunun kim olduğunu bilmiyorum. Aa! Ne oluyor?
A- Alo. Az önce peşimdeydin.
Aa!
Arkandaki şeyi görmedin mi? Kaçtım. Sen de takip mi ettin beni?
Az önce... Lan bu ben değilim.
Neyleri topladın az önce? Ne diyorsun ya?
Nasıl yapacağım?
Neyi nasıl yapacağım oğlum? Gelme üstüme şöyle.
Az önce...
Az önce ne? Az önce şurada ok var. Gel oka gidelim. Ne- nereye gidelim?
Oğlum ben şu an dışarıdan izleyebiliyorum. <laughs>
Alo alo. Karanlık burası. Flash'ını aç.
Geliyor geliyor.
Ge- geliyor mu? Ne geliyor?
Aa, demek ki Kronex az önce beni bu şekilde trollemiş.
Nasıl yapacağım? Neyi nasıl yapacağız oğlum? Ne diyorsun? Gelme üstüme şöyle. Bak yine müzik çaldı. Mert kaç Mert.
Sen gerçek misin?
Ben gerçeğim. Sen gerçek misin? Oğlum kendine gel. Ne yapıyorsun ya?
Nereye gittin gene ya? Oğlum bu ben değilim. Ben şu an bildiğin hayalet modundayım.
Mert çıkışı aramaya başlasam mı artık? Neden aynı şeyleri söyleyip duruyorsun? Delirdi bu çocuk ya.
Nasıl yapacağım?
Neyi nasıl yapacağız oğlum? Neyi? Ah ne oluyor? Mert sesi duydun mu? Mert?
Aynı şey oluyor. Az önceki şey oluyor.
Mert kafana ne oldu? Mert ne oluyor? Ya bu ne?
Sesim bozuluyor. Oha, bu ne böyle?
Alo.
<laughs> Hala alo diyor. Aa, bir dakika. Havuz gibi bir yere geldim. Bir dakika, sen de mi burada?
Lan Mert.
O!
Niye az önce bana saldırdın lan?
Hayır vallahi saldırmadım. O ben değildim. Uzaktan seni görebiliyordum. Sen de beni görebiliyordun ve buna rağmen bilmiyormuş gibi davrandın.
Yani o Skinwalker'dı, ben değildim. Niye bana vuruyorsun ki?
Bilmiyorum da biz neredeyiz şu an?
Abi harbi neredeyiz? Burası neresi? Havuz partisi.
İstersen gir, yanıyorsun.
Aa, ben uyarımı yapmıştım. Burası ne böyle devasa bir alan ve tek başımayım şu anda.
Ne tek başınasın ya?
Aa, sen ne ara geldin ya?
Bu arada flash açamıyoruz, fark ettin mi?
Çünkü el fenerin ıslandı, artık çalışmıyor diyor. Bence buranın yukarısına çıkmamız lazım.
Hava niye kırmızı?
<laughs> İnan bilmiyorum. Burada neden olduğumuzu da açıklayamazsın. Yani biz şimdi yukarıya çıkıyoruz da. Yani yukarıya çıkmamızı istiyorlarsa zaten. Yukarıya çıktığımızda aslında onların istedikleri şeyleri falan yapıyorsak. Belki bu büyük oyunun bir parçası oluyoruzdur şu anda. Ses geliyor ve aydınlandı hava.
En azından hava güneşli. Buradan atlasam ölür müyüm?
Ee, yani yüksek ihtimalle ölürsün. Bence devam edelim. Hangi yola gidelim?
Taş kağıt makas.
Tamam. Nasıl yapacağız?
Taş gel buradan gidelim. Ne yapıyoruz biz ya?
Ya harbi ne yapıyoruz biz? Önce sen git.
Yok sen.
Tamam.
Aa, hasar yemedi lan.
Her şey planlı. Bir dakika, burada bir boşluk var bu arada.
Tamam, şimdi ilk kim gidecek?
İlk önce ben... Aa, hayır! Biz şu anda neredeyiz?
Oğlum burası neresi?
Sonsuzluğa mı geldik? Burası <laughs> Minecraft mı?
Hoş geldin Aphernix. Burası like atanların diyarı.
E şey ben e, tüm videolara beğeni attım da ne tarafa doğru gitmem gerekiyor?
Beni takip et.
Peki abone olanlara ne veriyorsunuz?
Onlar şu elektrik direğini takip ettiğinde ödülüyle karşılaşacak.
Tamam. Yoruma Backrooms yazanlara peki ne veriliyor burada?
Ya abicim uzatma. Anın tadını çıkar. Takip et beni.
Tamam da nereye gidiyoruz biz şu anda?
Ya kardeş takip et.
Bu adam birazcık gergin.
Gir bakayım içeri.
Abi güvenli mi bu?
Bilmiyorum işte, göreceğiz, gir içeri. Güvenliymiş. Ben de bilmiyordum. Denek olarak kullandım seni.
Biz neredeyiz? Nasıl çıkacağız buradan? Beni buradan dışarıya çıkar hemen.
Burada iki tane daha kule var. Soldakine gidiyorum, sağdakine git. Çıkışı bulan çığlık atsın.
Tamam, iyi bir yönteme benziyor. Yani buraya baktığım kadarıyla çıkış falan yok burada. Diğer tarafta Kronex olması lazım ama Kronex yok oldu lan. Alo, hiç çığlık atan olmadı diyecektim de. Bir dakika lan, bu siren sesi. Ne oluyor? Ee, Kronex çığlık atacaktı, sirenleri çalıştırdı herhalde. Yine ilginç ilginç sesler çalıyor ve şu elektrik direklerini takip edebilirim. Aa, Kronex orada. Her şeyin cevabını öğrenmek için onun yanına gideceğim. Ne yapıyorum burada? Ne yapacağız? Nasıl çıkacağız buradan?
Sobe.
Sen gerçek misin? Ya nereye gidiyorsun gene? Valla benim kafam çok karıştı. Kronex burada sonsuzluğa kadar yürüyor ama yürümeden önce ondan bir puan isteyeceğim.
on.
Yani Kronex her şeye on puan verip duruyor ve gerçekten oynadığım en iyi Backrooms haritası bu olabilir. O yüzden benim de puanım on. Ve sonuncu oyunumuz da Bloodborne. Bloodborne'u bilmiyor olabilirsiniz ama etraf çok güzel gözüküyor. Sanki Minecraft dışında bir oyun oynuyormuşum gibi. Etraf o kadar detaylı ki bilgisayarım kasmaya başlıyor. Ve ilginçtir ki bunların hepsi yüz megabayt falan. Yani şu at arabasının detaylarına baksanıza, Minecraft dışı bir şey oynuyormuşum gibi hissediyorum. Ve Bloodborne oyununda da etraf bu şekilde gözüküyor. Burada bir tane kol var. Kolu çekebiliyor muyuz? Galiba hayır. Merdiveni kullanabiliyor muyuz? Aa, merdiveni kullanabiliyoruz. Bakalım yukarıda ne varmış. Buradan manzara harika bu arada. Köprüye gitmek istiyorum gidebilirsem. Ve şehrin içine birazcık daha yaklaşmış olduk. Bu arada ne yapacağıma dair herhangi bir fikrim yok ama envanterimde bir tane eşya var.
Bunu giyersem de bu şekilde gözüküyorum. Bence bayağı korkutucu. Ve envanterimde bir tane daha eşya var. Alt tuşuna bastığımda değiştirebiliyorum. Oha. Bununla kime saldırabilirim bilmiyorum. Birazcık daha etrafı araştırmaya devam edeceğim. Ve etrafa hayran hayran bakarken yukarıda bir boss bar çıktı. Bu Bloodborne'da da bulunan yaratık değil mi ya? Galiba buradan yukarıya çıkmamız gerekiyor ama kapı kapalı. Açabiliyor muyuz? Aa, açılıyor. Şu önümü göremiyorum ki. Aha, burada ışığa benzer bir şey var ve çıktık sonunda. Bakalım şu boss bardaki yaratık neymiş ve aa, tam karşıda ve direkt bana doğru geliyor. Oğlum sen nesin böyle? Abi sakin ol. Gerçekten buraya yanlışlıkla geldim ben. Az önce Backrooms LOL falan oynuyorduk biz. Yani elimdeki şeyin testeresini çıkarsam ne kadar vuracak acaba? Tek attı. Normalde böyle bir şey olmaması gerekiyor bence. Çünkü bu boss fight normalde orijinalinde köprüde gerçekleşiyordu. Ve tek atamıyordunuz yani üç dakika beş dakika falan kesiyordunuz. Pek sorgulamayacağım ama Minecraft'ta gördüğüm en iyi görüntülerden biri olduğu için puanım on üzerinden on. Sıradaki videoda hangi oyunları eklememi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ve ekrana çıkan videolarımın hoşuna gideceğini düşünüyorum. Şimdiden iyi seyirler.